Ne istiyorsun buradan, beni buraya kadar getirttirdin? Ne istiyorum baba biliyor musun? Ne istiyorsun kızım? Baba şimdi gel bakayım. Ben burada çekinmek istiyorum baba. Çünkü ben herkes çekiliyormuş. Çok güzel olmuş. Kızım bunun için mi getirttirdin beni? Tabii baba ben güzeldim yani. Ben çok kötü yani sonuçta değil mi? Değil mi? Şöyle yapayım. Hmm. Şöyle. Hadi. Çek bakayım baba. Çektim. Kızım biraz gülümsün yüzün. Ne kadar kötü. Tamam baba tamam. Şöyle yapayım. Çok tatlış. Bir kere de ben seninle geleyim. Baba benim güzelliğimi bozuyorsun. Çekil şuradan be. Heh şöyle. Baba sen de güzel bir hareket yap. Geç bakayım. Geç bakayım kızım şuraya. Ay geçemiyorum kız. Tehem. Heh, güzelmiş. Şunları alıyorum kızım. Çabuk ağaç eve gideceğiz. Ne? Ağaç eve mi gideceğiz? Hadi çok iyi. Hadi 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 hadi. Annem sakın yapma dedi. Gülüm yüzünü. Eh tamam. <clears throat> Buranın şeyi gelsin. Evet hanımefendi geldim. <clears throat> Anne benim tuvaletim geldi. <clears throat> Kızım şimdi mi gelmesi gerekti ya? Tuvalet hemen burada. Tamam ben şöyle... Anne? Bu ne lan? Ne yapıyorsun ya sen? Burada sıçıyoruz sıçıyoruz. Gerizekalı. Hostan. Hoşt. Hosta. Olmadı. <clears throat> Hostan. Sen kime diyorsun? Benim kızıma nasıl gerizekalı dersin? Kapa şunu ayrıca. Çok komik görünüyorsun zaten. <laughs> Gerizekalı. <sighs> Bir sıçratmadılar zaten. Hanımefendi boş verin. Kızınız girsin artık tuvalete. Size çıkın artık çıplak çıplak zaten. Şu peçeteleri de verin şuraya. Ben anladım seni. Sen ziyan bize. Kolay.
Evet, girebilirsiniz, buyurun. Tamam. Burada bekleyeyim ben. Bir de şu sesi çıkarayım. Şunu yapayım, şunu yapayım. Hanımefendi. Oy, ne oldu? Kızınız. Yani tuvaletin şeyini ettiniz. Çıkın artık şuradan. Host lan host. Siz de hostunuza başlayacağım. Evet hanımefendi, buyurun gezelim. Buyurun. Gelin şöyle. Şimdi burada arılar var. Sen de çekil şuradan. Host lan host. <laughs> Şimdi şunu şöyle takabilirsiniz. Şöyle takın. Hiçbir şey yapmayacaktır. Yaklaşabilirsiniz. Ne kadar tatlı. Anne çok tatlı bu. Kızım bekle, yaklaşma. Bal tutayım da gelsin. Hanımefendi sakın tutmayın onu. Vızz, hanımefendi. Ya bekle bir. Vızz. Elime geldi. Vızz. Hanımefendi balın kendisinin olduğunu düşünecek şimdi. Vızz. Ne? Ne? Allah kahretmesin. Al şunu al. Al şunu. Al şunu kızım, çekil, balı verme. Gel kızım. Anne. Ya ne yaptın? Alın şunu. Vızz. Ne yaptınız ya? Ne yaptınız? Ne yaptınız? Çık şuradan. Çık. Balını al git. Sen çekil şuradan. Ne yaptınız? Anne, kelebek. Anne, elime kondu.
Evet hanımefendi, burada yapacağımız başka aktivite yok. Şuradan çıkalım. Biz şunlara binmek istiyoruz da şu anda hanımefendi ben bir yere gideceğim de. Tamam. Anne bu yaşı çok güzel. Anne şuna bak. Kızım çıldırtma beni, alma şunu. Anne çok güzel ama. Anne şimdi çekil şuradan anne be. Bundan bir tane. Bundan bir tane. Kızım ne yapıyorsun? Şundan bir tane çekil şuradan. Şundan bir tane. Her yerde de çıplak var he. Şunu hemen yiyelim. Şöyle. Tamamdır anne. Şunu da çıkaralım. Ne kadar güzel değil mi? Evet evet. Anne, oha, ben bu ağaçta tırmanacağım. Kızım sakın. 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 İyi anne, bay bay. Sakın. Sakın diyorum sana. Kızım in şuradan. Kızım in şuradan diyorum sana. Ne daha tırmanmadım zaten. Anne buradan bir şey hareket ediyor anne. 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 Ay! Anne! Kurtar beni. Anne! Kızımı kurtar! Anne! Kurtarsana kızımı. Ver. Ver kızım şunu. Çok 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 çok. Çok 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 çok. Çok çok. Çok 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 çok. Çok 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 çok. Çok. Çok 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 çok. Kim verdi lan bunun elini beni? Neyse yiyeyim bunda. Çok çok sen benim kızıma nasıl döversin? Çok çok dövmedi de. Çok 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 çok. Oy benim aslan kocam. Kızım gel gel izle aslan kocanı. Çok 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 rop rop çot çot rop rop çat çat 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 rop rop çat çat. Tamamdır. Öldü. Geç şuraya. Ya da sen şuraya geç. Kendi yerine. Bir daha da benim kızıma karışmıyorsan. Ölmüştür zaten. Benim aslan kocam ya. Heh, tabii. Evet. Ben Güneş Hanım, <laughs> siz ne yapmışsınız öyle? Yo, biz geziniyorduk öyle ya. Evet, şuna binmemizi istiyordunuz. Evet, zaten bunun için geldik. Şöyle, sizde sıra, çıkın bakayım. Şunu da tıkın. Şimdi şuraya binin bakayım. Binin. Hostlan benim kırmızısı öğretirsin, geç. <clears throat> Kocamcığım bırak şunu. Kocam da kocam paşa. Evet, şöyle geçin hanımefendi. Oha, buradan manzara çok güzel. Hmm. Evet, hazır mısınız? Bak bak Michael, lütfen bak. Hey Michael Jordan. Hey Michael Jordan. Jordan, ben seni duymuyorum. Bunlar da konuşuyor. Bekleyin bir daha. Bunlar da konuşuyor. Şöyle geçeyim. Aa, şerefsiz ne yaptın? Şerefsiz, ben daha hazır değilim. Ne yapıyorsun? Şerefsiz. Yapmasana. Gerizekalı. Gerizekalı. Yapma. Yapma bak, seni öldürürüm. <laughs> Yap yap oğlum, yap. Devam et, yap, çok iyi. <laughs> Yapma yapma. Yapma. Bacı tamamdır, bacı bacı. <laughs> Geldim geldim. Ben senin için nasıl pataklayacağım? Çok. Çok. Ne yaptın lan, beni denize düşürdün. Evet hanımefendi, az önce attığınız kişiden dolayı e, şu anda biz öğretiyoruz. Geçin. Şöyle. Ben şurada bekleyeyim şöyle. Kızınız nerede?
Anne, ağacın altındayım. Beni gör lütfen. Kızım neredesin? Ay bir de şu çıkmasalaydı kızım. Hanımefendi çıldırtmayın. Şurada kızınız işte. Alın şunu, gidin şuradan. Gel kızım, bir daha gitmiyorsun. Geç. Hanımefendi, ay hanımefendi, küçük bayan şuraya geç bakayım sen. Şimdi şuraya geç. Bakalım. Aha anne, burada manzara çok güzel. Evet kızım. İçiyorum, hazır mısın? Hazırım. Anne çok güzeldi. Ama benim için güzel değildi kızım. Çünkü o şerefsiz adam, ben bir daha biniyorum. Lan. Kızın kemerini, kaskını takmadık. Ay şerefsiz bir daha yapmadı. Yap şunu. Şerefsiz seni. Hazır mısın? İçiyorum hanımefendi. Hazır mısınız? Hazırım. Ay çok güzeldi. Şimdi sizde sıra beyefendi. Yo, ben sıra ben binmeyeceğim. Ben başka birisiyim. Ne alaka beyefendi ya? Geçin şuraya. Ben korkmuyorum zaten. Ne korkusu ya? Kesin korkmuyorsunuz. Hazır mısınız? Hazırım. Ay! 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 <laughs> Babana bak kızım, babana. <laughs> Eee, babana ne oldu lan? <laughs> Babana ne oldu? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Michael'a olanlar için <laughs> bizden özür dileriz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Uzun zamandır video çekmiyorum. Çok düşük izlenmelerimiz. Şunu nasıl yaptım sormayın. Sıfırlandı benim oyunum. O yüzden böyle oldu yani. Ben de yapayım dedim. Alaman olmuş lan. Görüşürüz. <laughs>